Boğaç Aksoy, ekranların aranan ve yetenekli oyuncusu. Bir süre önce kansere yakalandığını duyurmuş, sevenlerini de üzmüştü. Başarılı oyuncu hayata olan bağlı ve azmi sayesinde hastalığı yendi. Verdiği savaştan zaferle çıktı Boğaç Aksoy. Hem yaşadığı zorlu süreci hem de hastalığı nasıl yendiğini ATV Haber'den Özlem Aktay ve Okan Yalçınkaya'ya anlattı.
Çok zor bir süreçti. Pandeminin ortalarında başladı.
Kemoterapi almaya başladık. Gördüğünüz gibi korkulacak bir şey yok.
Lavaboya bile giderken zorlanıyordum. İnanılmaz, inanılmaz duygulardı. Geçen hafta tam anlamıyla temizlendiğimizi öğrendik.
Boğaç Aksoy, ekranların aranılan yakışıklı, yetenekli oyuncusu. Bir süre önce kansere yakalandığını duyurmuş, sevenlerini üzmüştü. Tedavi görüyor, pes etmeyi bir an bile düşünmeden büyük bir savaş veriyordu. Zorlu günler artık geride kaldı. Yetenekli oyuncu kansere karşı kazandığı zaferi ve verdiği o büyük mücadeleyi bugün ATV Haber'e anlattı.
İlk başta çok fazla neden sorusunu çok soruyorsunuz kendinize. Neden ben? Para hiçbir şey değil. Şan şöhret hiçbir şey değil. Ve çok şükür çok kısa bir sürede üstesinden geldim doktorlarım da sayesinde. Tamamıyla sağlık bu dünyadaki en değerli şey.
Kanseri yenen yakışıklı oyuncu Aksoy daha önce girdiği modellik yarışmasında adını duyurdu. Oyunculuk yeteneği kısa sürede keşfedilince de ekran yolculuğu başladı.
Rahatsızım, iyice ayar olmuştum.
Pandemi döneminde ise hayata bakışını değiştiren o mücadelesi başladı. O süreçte sevenlerini sosyal medyadan çektiği işte bu videolarla bilgilendirdi.
İyiyim, çok iyi hissediyorum. Üçüncü kürümüz de bitecek inşallah 2 gün sonra.
Ve sonunda gülen taraf o oldu. Kanseri yendi ve verdiği mücadele farkındalığı yüksek yeni bir Boğaç Aksoy doğurdu.
Her zaman şükrederek, hayatımızın her anın değerini bilerek yaşamamız lazım. Bunların şu anda çok farkındayım. İçtiğim suyun değerini, yediğim yemeğin değerini, attığım adımın değerini çok iyi biliyorum.
Yaklaşık 1,5 yıl süren tedavi süreci bitti. Boğaç Aksoy artık o hastalığı uğurladı. Artık bundan sonrasında yeniden izleyiciyle buluşmak, setlere dönmek için gün sayıyor. 32 yaşındaki oyuncuya birçok diziden, yayınlanacak projeden teklif var. Aksoy yeteneği ve oyunculuğuyla yakında ekranda olacak. Kaldığı yerden daha emin adımlarla yoluna devam edecek.
En kısa sürede en güzel projede doğmak gibi bir şey. Onların karşısında olmak istiyorum.